Usta keserken hocam da çeksin sizi.
Çekti zaten hocam da.
Ben kesen adam da kesmesin ya. Yazık günah. Vallahi billahi. O gün tekrar diyorum ki gitmek isteyen gitsin. O gidecek diye cağ kesmesinin bir anlamı yok. Ya sakinim ben. Abi nasılsın, hoş geldin. Ha, kesiyorlar şimdi abi.
Tamam hocam.
Bir tane daha yap. Tamam. Hassas soğanı verin. Baharatı şuradan.
1050'li yıllarda Divan-ı Lügat-ı Türk'te et ve et ürünleriyle ilgili 300'den fazla terim geçmektedir. Divan-ı Lügat-ı Türk'te kuzu şiş, söğüş olarak ifade edilmektedir. Bilindiği üzere kuzu cağla çevirme, kuzunun etinin her tarafta homojen olmaması nedeniyle kimi yerler yağlı, kimi yerler kuru, kimi yerler daha fazla kemikli olduğu için fazla pişmiş olabiliyor. Atalarımız bu sorunu çözmek için bir kuzuyu kestikten sonra etin tamamını cağa vurarak bugün bizim Erzurum cağ kebabı olarak bildiğimiz kebabı geliştirmişler. Bir yaşını tamamlamamış, yörede yaygın olan mor karaman koyunlarının kesilmesi ve elde edilen tüm etin cağa vurulmasıyla elde edilen cağ kebabı önemli bir kültürel değerimizdir. Kesilen hayvanın etleri söküldükten sonra yoğurt, zeytinyağı, soğan suyu ve çok az da karabiberle birlikte bir günlük marinasyon işlemine tabi tutulmaktadır. Bu marinasyon işleminden sonra etler cağa geçirilmekte ve ateşte pişirilmektedir. Ateşin özellikle yörede yaygın olan pelit ağaçlarından yapılması cağ kebabına ayrıca bir tütsü tadı da kazandırmaktadır.
Ustalarımızla sinirlerini mümkün oldukça azamiye indirerek her tertemiz yapıyoruz. Daha sonra güzel bir sehpaya ya boş bir yere dizip öncelikle tuz, daha sonra karabiber, yerine göre de yoğurt ve soda kullanıyoruz. Bunları kullandıktan sonra üste getirip her bir tarafın marine edilmesini sağlıyoruz. Marine edildikten sonra demir kovalarımıza, alüminyum folyo kovalarımıza bunları bekletiyoruz. Ortalama 2-3 gün rahat beklemeleri lazım. Bekledikçe et marinesini daha çabuk çekiyor. O lezzeti veriyor.